Merhaba arkadaşlar, canlıların sınıflandırılması konusuna Canlılar Dünyası başlığıyla devam ediyoruz. En son bitkileri konuşuyorduk. Bir önceki föyümüzde bitkilerin bir sınıflandırma analizini yapmıştık. Pardon, sınıflandırma ağacını yapmıştık. Şimdi bitkilerin özellikleriyle devam ediyoruz. Çöl bitkilerinden bahsetmiş. Çöl bitkileri diğer bitkilerden farklı adaptasyonlar geliştirmiş arkadaşlar. Bakın onların yaprakları diken şeklinde gördüğünüz gibi. Bu terleme alanını daraltmış oluyor. Aynı zamanda ne yapıyor? Gövdeleri de ısınmayı engellemek için yüzeylerini çok daraltmışlar ve silindir şeklini almışlar. Yani dallar çıkarmıyorlar, geniş yapraklar çıkarmıyorlar vesaire. Bu şekilde neyi engellemiş oluyor? Ee, kaktüsler ısınmayı engellemiş oluyor. Çünkü onların yaşadıkları ortam aşırı sıcak arkadaşlar ve bu sıcaktan korunmaları gerekiyor. Kök yapıları da diğer bitkilere oranla hem daha sağlam hem de toprağın daha derinliklerine kadar uzanan çok uzun yapılardan oluşuyor ve özellikle gövde kısmının içerisinde yoğun miktarda su depo ediyorlar. Çünkü kuraklıkla baş etmek zorundalar. Gündüz sıcaklık altmış dereceleri, geceleri eksi on dereceleri bulabiliyor çölde. Gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farkı da çok fazla. Buna da uyum sağlamaları gerekiyor. Sonra çok yıllık bitkilerin adaptasyonuna bakalım. Bunların uç kısımlarında büyüme noktaları var. Bakın şuralarda büyüme noktaları var. Mesela çam ağaçları çok uzun boylu ağaçlardır. Burada sekoya bitkisinin yüz metreden daha uzun olduğunu, doksan ila yüz elli metre arasında boyları değişiyor arkadaşlar sekoyaların. Onu göstermiş. Uç kısımlarındaki büyüme noktaları sayesinde bitkinin tüm yaşamı boyunca az da olsa uzama devam eder mutlaka. Dolayısıyla bitkilerdeki büyüme sınırsız kabul edilir anlatmış. Çam ağaçlarının da arkadaşlar böyle uç kısımlarında bol miktarda bu büyüme noktalarından var. En uçta özellikle meristem hücre diyoruz buna. Meristem hücre yoğunlaşmış. Eğer bu uç kısmındaki meristem doku kesilirse, mesela bu ağacı şurasından ya da şurasından diğer ağacı kesersek o zaman bu ağaç yanlara doğru genişlemeye başlıyor arkadaşlar. Uçtaki dalın üzerindeki hücreler orada olduğu müddetçe yan dalları baskılıyor ve bitki her zaman boyuna uzuyor. Ama tam tersi bir durumda bitki yan dallara doğru ilerleyebilir. Şimdi bir örnekle devam edelim. Çöl ortamına uyum sağlamış bitkiler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Çöl ortamına uyum sağlamış bitkilerin çöldeki sıcaklıkla baş etmek için bazı adaptasyonları var. Bunlardan birincisi yapraklarının diken şekline dönüştürüyorlar. Çünkü yüzey alanını daraltarak terlemeyi azaltmak istiyorlar. Doğru bu. İkinci yaptıkları iş de gövdeleri ısınmayı engellemek için yüzeyini daraltmış ve silindir şeklini almış. Buna da dört numara diyelim. Silindir şeklini almış. Bu da arkadaşlar yine e, kaktüslerde silindir şeklindeki gövde hava çok sıcak olduğu için e, çok fazla ısınabilecekle ısınmalarını engelleyebilmek için e, oluşturulmuş bir adaptasyon. Bu da var. Dolayısıyla iki ve dört bunun adaptasyonu. Peki kök yapıları nasıl? Kök yapıları çok güçlü ve toprağın derinliklerine kadar dalabiliyor. Çünkü kökün görevi neydi? Bitkiye su sağlamak. E, bu dolayısıyla çok diplere kadar dalmak zorunda ki su ihtiyacını karşılayabilsin. Kloroplast taşımazlar, fotosentez yapmaz anlamına gelir. Oysa ki çöl bitkileri fotosentez yapıyorlar.
Bunu da alamayız. Cevabımız iki ve dört C seçeneği olur. Şimdi bir başka örnek, çöl yaşamına uyum sağlamış bitkiler ile ilgili diyor. E, ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar aynı örnek buraya tekrar gelmiş. Kloroplast taşımazlar, kök yapıları zayıf ve cılızdırı elemiştik. Yaprak yüzey alanını daraltarak diken şekline dönüşmüş. Gövdede ısınmayı engelleyecek şekilde. Cevabımız iki ve dörttü. Günümüzde yaşayan en eski bitkilerden birisi Ginkgo biloba. Bu Çin ve Japonya'da genellikle süt, süs bitkisi olarak yetiştiriliyor ve bundan kozmetikte yararlanılıyor. Çok eski bir bitki, tek çenekli monokotil bitkilerden biri. E, çiçek yapısına baktığımızda bitkide çiçekler arkadaşlar içlerinde erkek organ, bakın burada sarı ile ifade etmiş, başçık ve sapçıktan oluşan bir başçık bir de sapçıktan oluşan erkek organ. Bir yumurtalık, ona bağlı bir dişicik borusu, onun üzerinde de bir dişicik tepesinin olduğu bir dişi organ çiçeğin içerisinde bulunabilir. Bakın bulunabilir diyorum. Her bitkide hem dişi organ hem erkek organ olmaz. Eğer dişi organ ve erkek organ bir çiçeğin içerisinde bulunuyorsa o çiçeğe arkadaşlar e, erselik çiçek deniyor. Not alalım. Dişi organ ve erkek organ aynı çiçeğin içerisinde ise hermafrodit gibi düşünün. Kendi kendini dölleyebilme yeteneğine sahip. Buna erselik çiçek deniyor. Sonra renkli ve gösterişli yaprakları var. Taç yaprakları. Bunların görevi böcekleri kendisine doğru çekmek. Çünkü böcek geldiğinde erkek organın içerisindeki polenler böceğin üzerine yapışacak ve buradan aldığı polenler bir bitkiden diğerine taşınacak. Tohumlu bitkilerde özellikle bu polenin taşınması olayına tozlaşma deniyor. Mutlaka önce tozlaşma olmalı. Yani tohumun bir yerden, pardon polenin bir yerden bir yere taşınması lazım. Bakın burada da arıyı göstermiş. Yeryüzünde tozlaşma büyük oranda arılarla sağlanıyor arkadaşlar. Yeryüzünde eğer arılar olmazsa dünyanın yanlış hatırlamıyorsam dört beş yıllık falan bir ömrü kalıyor. Çünkü bitkiler üretimi durdurur. Öyle olursa bitkiler, yani üreticiler olmazsa tüketicilerin hiçbirisi olmaz. Dolayısıyla arılar aslında çok önemli görev yapıyorlar. Seracılıkta da bu tozlaşmayı arttırabilmek için bambus arısı denilen bir arı türü kullanıyorlar. Bu arılar dakikada dört yüz çiçeğe konabiliyorlar. Ve düşünün, bir gram balı üretebilmek için yüzlerce çiçeğe konuyor arılar. Aslında arılar yeryüzünde hayatın devamlılığını sağlıyor diyebiliriz. Şimdi tohumlu bitkilerde önce tozlaşma olacak. Yani polen erkek çiçekten dişi çiçeğe taşınacak. Sonra da yumurta ve polenin birleşmesi, spermin birleşmesi, döllenme gerçekleşecek. Erkek üreme hücrelerinin dişi üreme organına taşınmasına dolayısıyla ne diyoruz? Tozlaşma diyoruz. Şimdi kim sağlıyordu tozlaşmayı? Bakın renkli gösterişli çanak yapraklar. Şunu da ekleyeyim. Bazı orkide türlerinde bu renkli çanak yapraklar e, böceklerin dişisine benziyor. O bölgede yaşayan böceklerin dişisine. Böcekler çiftleşmek için geliyorlar ama bakıyorlar ki bu bir çiçek. Bu esnada üzerlerine polen bulaşmış oluyor. Bu şekilde değişik adaptasyonlar da göstermiş. Sadece renkli değil. Bazı bitkilerde de güzel nektar var bunların e, dip kısımlarında. Böcekler kokuya geliyorlar veya nektar, nektar toplamaya geliyorlar. Bu şekilde de tozlaşma sağlayabiliyorlar.
Altında arkadaşlar yeşil renkli çanak yapraklar var. Bunların mantığı bu çiçekcağız kapalıyken çiçeği korumak. Hani gülün etrafında da olan yeşil yapraklar. Tabii ki yeşil olduğu için fotosentez yapabiliyorlar. Çanak yaprak, taç yaprak, dişi organ, erkek organ. Eğer bunların hepsi varsa bakın çanak yaprak, taç yaprak, dişi organ ve erkek organ. Bunların hepsi bir çiçekte varsa bu çiçeğe tam çiçek deniyor. Bunların herhangi biri yoksa o zaman da adı eksik çiçek oluyor arkadaşlar. Güzel yazamadım ama ifade ediyorum. Siz lütfen düzgünce not alın. Herhangi biri yoksa mesela her şey var ama diyelim ki dişi organ yok. Mesela incir ağaçları ya sadece dişi çiçeklerden ya da sadece erkek çiçeklerden oluşur. Bir ağaçta komple sadece dişiler ya da sadece erkekler olur. Bu tarzsa eğer bunlara da eksik çiçek diyoruz. Döllenme gerçekleştikten sonra döllenmenin sonunda ne oluşuyor arkadaşlar? Tohum oluşuyor. O da aklımızın bir kenarında kalsın. Tohum toprağa düşerek büyüme gelişmeyle tekrar yeni bir bireyi oluşturuyor. Şimdi bitkilerde aktif yer değiştirme hareketi yok. Yani bitkiler pasif olarak yer değiştirebilirler. Yani yönelim hareketi veya ırganım hareketi yapabilirler. Örnek verelim bir yönelim hareketine. Şimdi saksıyı yan çevirmişim ve saksıda gövde ne tarafa doğru gitmiş? Yine yukarıya doğru. Çünkü gövde yer çekimine ters hareket eder. Kökler de arkadaşlar burada yine yer çekimine doğru gidiyor. Çünkü kökler yer çekimine doğru hareket eder. Gövde yer çekiminin tersi, kökler yer çekimi. İşte buna e, yer çekimine bağlı geotropizma veya jeotropizma hareketi deniyor. Böceklerde arkadaşlar bu böcek kapan bitkinin iki tarafında tüycük var, iki yaprakta. Buraya sinek bir tüycüğe konup yirmi saniye içerisinde diğer tüye de konarsa e, hemen iki taraf birbiriyle kapanıyor arkadaşlar. Bu kapanmada böcek kaçamıyor. Bakın bizim el çırpmamızdan daha hızlı bir şekilde kapanıyor. Eğer böcek çıkamaz, içinde kalırsa üzerine et sindirici enzim gönderip böceği sindirip böcekten faydalanıyor. İşte böceğin dokunması anında bunun hızlı bir şekilde kapanması hareketine nasti hareketi deniyor. Küstüm otuna dokunduğumuzda yapraklarının kapanması, lale bitkisinin işte sıcaklıkta yapraklarını açıp soğukta tekrar kapatması gibi hareketler birer nasti hareketi olarak isimlendirilebilir. Şimdi örnek yapalım. Çiçekte bulunan yapılarından hangileri erkek organa aittir diyor. Şimdi yumurtalığın dişi organa ait olduğu belli değil mi? Bağırıyor. iki numaralı seçenekleri eledim. Bakın cevap çıktı. Başçık ve sapçık erkek organ, bir baş kısmı bir de sap kısmı vardı. Ovaryum yani yumurtalık, dişicik borusu ve dişicik tepesi arkadaşlar dişi organa aitti. Dolayısıyla dişicik tepesini de eledim. Bir başka örnekte diyor ki yukarıdakilerden hangileri bitkilerde tozlaşmayı sağlar? Bitkilerde tozlaşma arılar yoluyla, böcekler yoluyla gerçekleşir. Arı böcekler grubunda biliyorsunuz. Sinekler ve diğer canlılar da bu grupta. <coughs> Diğer uçabilen canlılar da böcekler grubunda olanlar tozlaşmayı sağlar.
Rüzgar tozlaşmayı sağlar. Özellikle küçük boylu otlarda rüzgar arkadaşlar birinden diğerine polenle şey pardon rüzgarla polenler taşınabilir küçük otlarda. Hem birbirlerine yakınlar hem de çok sayıda polen oluşturabiliyorlar. Ee, çam ağaçlarında da polen rüzgarla taşınabilir. Suyla da taşınabilir. Özellikle yağmur suyunda veya e, bazı sulak ortamlarda yaşayan bitkilerde polen bir bitkiden diğerine su yoluyla taşınabilir. Bu nedenle hepsini almamız lazım. Cevabımız bir, iki ve üç seçeneği. Evet. Tohumlar çevreye yayılabilecek özelliklere sahip ve zor şartlara dayanabilen kabukları var. Burada tohumun içerisinde yumurta ve spermin birleşmesiyle oluşan yapıya zigot diyoruz biliyorsunuz. Zigot döllenmeden sonra neye dönüşüyor? Zigot döllenmeyle oluşuyor. Daha sonra da embriyoya dönüşüyor. Embriyo henüz gelişmemiş tohumun yapraklarının yani çeneklerinin içerisinde bulunuyor. Yani şunun embriyosu nerede mesela bu harika kirazın? Embriyo bunun çekirdeğinin içinde. Bezelyelerin embriyonu, embriyoları her bir tanenin içinde. Buğdayın embriyoları her bir tanenin içinde. Şimdi bunlar ortam şartları güzel olduğunda, yani mesela e, ilkokulda yapmışsınızdır. Pamuğun içerisine su, fasulye tohumları koyup üzerine su dökmüştük. Bu şekilde eğer sulak, elverişli bir ortama konulursa bunlar tohumlar su alıp şişiyorlar ve enzimler çalışmaya başlıyor ve çimlenme gerçekleşiyor. Böyle olmazsa arkadaşlar bu bitkilerin tohumları her biri farklı e, yapıda bulunuyor. Farklı sürelerde toprak altında kalabilir, pardon, e, çimlenmeden yani bozulmadan kalabilir. Mesela kirazın çekirdeği sert bir yapıda biliyorsunuz. Tohum kabuğu çok sağlam. E, kirazın çekirdeği mi daha uzun süre dayanır? Değil mi? Mesela bir bezelye tanesi mi? Tabii ki kiraz çekirdeği daha sağlam bir kabuk yapısına sahip olduğu için daha uzun süre dayanabilir. Kabuk yapıları tohumların dayanıklılık sürelerini de belirlemiş olur. Tohumlu bir bitki de aşağıdaki yapılardan hangisi bulunmaz diye sormuş. Arkadaşlar tohumlu bitkilerde ne bulunmaz? Tohumlu bitkilerin tohumlu adı üzerinde tohumu var. Gerçek kök gövde yaprakları da var. Nesi yok? Sporu yok. Çünkü tohumla ürüyorsa sporla üremiyordur. Sporla tohum farklı üreme sistemleri, bir bitki ikisinden birini gerçekleştiriyordur. O yüzden cevabımız spor. Bir başka örnek, yukarıdakilerden hangileri meyvenin görevlerindendir? Şimdi meyvenin mantığı ne? Meyvenin mantığı tohumu yaymak, değil mi? Mesela hayvanlar kirazları yiyecek, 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 uzaklaşacak. Gittiği bir yere dışkısını bırakacak. Henüz e, hayvanın sindirim sisteminde parçalanmamış olan kiraz çekirdeği orada e, dışkının içerisinde gübrenin toprağa karışacak ve yeni bir kiraz ağacı oluşmasını sağlayacak. Öyleyse meyvenin amacı nedir? Tohumun yayılmasına yardımcı olmak. Aynı zamanda meyve tohumun dışında onu korumaya da yardımcı oluyor. Ama tozlaşmayı gerçekleştiren polenler, e, rüzgar, su ve böcekler yardımıyla polenlerin taşınmasıdır. Onu alamadık. Cevabımız bir ve iki.
Bir başka örnek, üremesi sırasında tohum oluşturan bitkiler içinde canlılarından hangileri yer almaz? Kim tohumlu değil? Arkadaşlar eğrelti otu sporla ürüyor. Bakın onu alamadık. Spor. Buğday, buğdayın tanesi tohum. Domatesin içerisinde tohumlar var. Karayosunu sporla ürüyor. Hatta not alalım isterseniz. Eğrelti otu için ne demiştik? Damarlı, tohumsuz bir bitki. Karayosunu için damarsız, tohumsuz bir bitki. Şimdi ikisinin de tohum olmadığı için sporla ürüyor. Damarlı olmak gerçek kök gövde yaprağı var demek ki eğrelti otunun gerçek kök gövde yaprağı var. Damarsız olan karayosununda ise böyle bir gerçek kök gövde yaprak yapısı yok. Ee, bir taşın ya da bir e, odun parçasının bir ağaç gövdesinin üzerine böyle yayılmış bir şekilde bulunuyor. Bu nedenle cevabımız bir ve dört. Evet, bir soru daha. Bitkilerde diyor hareket çeşitlerinden hangileri görülür? Şimdi biz ne öğrendik? Bitkiler aktif olarak yer değiştiremezler. Bitkiler bir yerden bir yere yönelebilirler. Hatta şöyle yan duran bir saksı koymuştu. Gövde yukarıya doğru, kök aşağıya doğru gidiyordu. Bu bir tropizma yani yönelim hareketiydi. Bir de bitkiler nasti yapabilirdi. Ona da ne koymuştu arkadaşlar? Venüs bitkisine şöyle dikenli dikenli böcek kapanı koymuştu. İçine bir sinek kıstırmıştı. Sineği öldürmeye çalışıyordu. Dolayısıyla bitkiler tropizma ve nasti yani yönelim ve ırganım hareketi yaparlar ama aktif olarak yer değiştirme hareketi yapmazlar. Evet. Şimdi geldik fungi alemine. Fungiler mantarlar. Çeşitli mantar türlerini görüyorsunuz. Burada şuna dikkatinizi çekeceğim. Bir numaralı şekilde gösterilen mantar bir maya mantarı arkadaşlar ve maya mantarlarının da tek hücreli olabileceğini buradan hatırlayalım. Mantarlar maya mantarlarından dolayı tek hücreli olabilirler. E, iki numarada gösterilen şekildeki normalde tükettiğimiz şapkalı mantarlardan kültür mantarı. Kültür ortamında çoğaltıldığı için bu isim verilmiş. üç numarada da e, çok mantarlara hakim değilim ama e, bir sanırım arkadaşlar yine besin olarak tüketilebilen kanlıca adı verilen bir mantar türü. iki ve üç numaralı şekil şapkalı mantar, bir numaralı şekilde maya mantarı. Şimdi mantarların hepsi bir kere kesinlikle ökaryot değil mi? Biz prokaryotlar, bakteri ve arkeler dedik. Onlar bitti. Ökaryotta, protista, bitki dedik. Şimdi mantara geldik. Ökaryot hücre yapısına sahip, klorofil ve kloroplastı yok. Dolayısıyla klorofil, kloroplastı yok. Ototrof değil. Mantarlar heterotrof. Depo polisakkaritleri de glikojen. Yapılarında sil ya da kamçı da yok. E, sindirim hücre dışında gerçekleşiyor mantarlarda. Yani nasıl besleniyorlar demiştik? Saprofit. Sindirim enzimlerini bir mantar hücresinin dışarısına salgılıyor. Dışarıda bulunan besini dışarıda parçalayıp, mesela bu bir yaprak olabilir. Onları e, iplik şeklinde hif adı verilen yapıları var. Bu yapılarla içeriye doğru çekiyor. Hifler bir araya gelerek miselyum denilen yapıyı oluşturur arkadaşlar. Silemedim. Miselyum.
adı verilen yapıları oluşturur. E, mantarlar genellikle arkadaşlar e, çok çekirdekli olabiliyorlar ve dışlarında bir azotlu polisakkarit olan kitin adını verdiğimiz, hatta böceklerin de kabuklarında vardı, bir polisakkarit yapısı bulunuyor. Parazit olarak da yaşayabilirler. Bazı canlıların üzerinde yaşayıp hastalık yapıcı olarak yaşayabiliyor. Saç kıran mantarı, işte ayakta olan mantar değil mi? Mantar ayaklarda da olabiliyor. Onu hatırlayacaksınız. Eşeyli ya da eşeysiz olarak üreyebiliyorlar. Mantarların esas üremesi sporla gerçekleşir. Bakın burada anlatmış. Şimdi mantarcığımız, bu tatlı mantarcığımız öncelikle çekirdeklerinin içerisinde, pardon hücrelerin içerisinde bulunan iki çekirdekli olan yapıları kaynaştırır. Bakın en çekirdek, en çekirdek, iki çekirdek, iki çekirdek birleşti, iki en çekirdekli oldu. İki en çekirdekli hücre bir mayoz bölünme geçirir. Mayoz bölünmede bakın en kromozomlu dört tane çekirdek oluşur. Bu çekirdekler spor adı veriliyor bunların her birine. E, rüzgar yardımıyla toprağa düşüyorlar. Toprakta çimlenerek, büyüyüp gelişerek yeni mantarları oluşturuyorlar arkadaşlar. İşte burada bakın mantardan, mantardan dökülen e, bu gözle göremediğimiz mikroskobik yapı e, sporlar. Aynı zamanda mantarların köklerindeki hifleri de görüyorsunuz. Bakın hif ve onların birleşmiş halde miseller, miselyumlar, o yapıyı da göstermiş. Öyleyse mantarlar nasıl ürer sorusunun cevabı çoğunlukla mantarlar sporla ürer olmalı. Şimdi diyor ki gerçek mantarlarla ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi yanlıştır? Neden gerçek mantarlar ifadesini kullanmış? Çünkü biliyorsunuz cıvık mantarlar dediğimiz protistalarda olan bir grup var. Diyor ki yani ondan bahsetmiyorum. Gerçek bildiğimiz mantarlar grubundan bahsediyorum. Bu mantarlar saprofit ya da parazit olabiliyorlardı. Sporla çoğaldığından şimdi bahsettim. Hücre duvarlarının kitin olduğunu söyledik ve üretici değiller. Yani klorofil içermezler ama fazla glikozu nişasta değil, tıpkı hayvanlarda, bakterilerde ve arkelerde olduğu gibi glikojen şeklinde depo ederler. Evet. Bir başka örnek. Diyor ki arkadaşlar yukarıdaki özelliklerden hangileri tüm mantarlarda ortaktır? Mantarların klorofilleri olmadığı için heterotrof besleniyorlar. Bu bilgi cepte. Şimdi hif ve miselyumdan oluşmuyorlar. Çünkü maya mantarları nasıldı? Tek bir tane hücreden oluşuyordu. Bunun ipliği, uzantısı, çıkıntısı yok. Ama hepsi depo polisakkarit olarak glikojen depo ediyor ve mantarlar çürükçül olabilir doğru ama parazit olan türleri de var. O yüzden hepsi saprofittir ya da hepsi çürükçüldür diyemem. Cevabımız C seçeneği bir ve üç olur. Bir başka örnek, aşağıdaki canlılardan hangisi diğer dördünden farklı bir alemde yer alır? Arkadaşlar mantar, bira mayası mantar, ekmek küfü küf mantarı, bira mayası maya mantarı, şapkalı mantar zaten grubu şapkalı mantar, peynir küfü yine küf mantarı ama arke bakteri arkeler grubunda bir prokaryot. Geriye kalan dört tanesi de mantar.
Yukarıda, yukarıda canlılardan hangilerinin depo polisakkariti glikojendir diye sormuş. Mantarlar biliyorsunuz depo polisakkarit olarak glikojen depolarlar. Bitkiler nişasta depolarlar arkadaşlar. Bakteriler glikojen depolarlar. Dolayısıyla kim glikojen diye sordu? Mantar ve bakteri bir ve üç diyeceğim. Peki başka kim glikojen depolar? Hayvanlar glikojen depolar. Arkeler glikojen depolar arkadaşlar. Mantar, bakın bakteri, hayvan ve arkelerin dördü de glikojen polisakkaritini depolar. Bunu da not olarak yazalım. Bitkiler nişasta. Hocam protista kim derseniz protistalar sorularda çok karşınıza gelmeyecek. Çünkü protista alemi karışık. Orada nişasta depolayanlar da var. Farklı bileşenler depolayanlar da var. Evet. Özellikle ilkbahar ve sonbahar mevsimi gibi yağışların yoğun olduğu mevsimlerde mantar zehirlenmeleri çok yaşanıyor. Çünkü bu dönem mantar dönemi arkadaşlar. Çok mantar çıkar bu dönemlerde. İşte insanlar mesela fındığa, kayısıya memleketlerine gider ya böyle toplamaya. Mesela Kastamonu civarı ülkemizde mantarın çok yetiştiği yerlerden biri. Bu tarz yerlerdeki insanlar mesela mantar toplamaya giderler. Ama zehirli mantarla normal mantarı ayırt etmek çok zor. Tabii oralarda yaşayan yerel halk bunları tanıyor, doğru, ama şunu da unutmayalım, mantar alanında profesör olan kişi, yani dünyanın en iyi mantar bilimcisi mantar zehirlenmesinde ölmüş. O yüzden dikkat. iki altı saat sonra zehirlenme belirtileri ortaya çıkıyor. İşte bulanık görme, özellikle uykuya eğilim vesaire, ağız tadının değişmesi. Tabii mantar zehirlenmesi ölümcül olabilir. Böyle bir şeyden şüphelenirsek hemen doktora gitmemiz lazım. Veya bu şekilde bilmediğimiz mantarı hiç yemememiz lazım. Kültür mantarları en sağlıklı olan. Şimdi küf mantarlarından bahsetmiş. E, diyor ki İkinci Dünya Savaşı'nda tropiklere yerleşen askerlerin çadırları, elbiseleri ve botları küfler tarafından parçalanmış. Küf mantarlarının ne kadar güçlü olduğunu anlatıyor. iki bin yılında Dragon'da bulunan bir mantarın devasa bir miselyuma sahip olduğu, iki bin iki yüz dönümlük, bir dönüm bin metrekare arkadaşlar biliyorsunuz. iki bin iki yüz bin metrekarelik bir alana yayıldığı gözlenmiş ve bu mantarın yaklaşık iki bin ila sekiz bin yıllık arası olabilen dünyanın en büyük, en yaşlı organizması kabul edilmiş. Devam ediyorum. Kültür mantarları protein yönünden çok zengin. Arkadaşlar ete yaklaşık olarak e, yaklaşık yani en eşdeğer besinlerden biri olduğu söyleniyor. Et protein bakımından yoğun biliyorsunuz. Aynı zamanda ölü bitki ve hayvan atıklarındaki organik maddeleri inorganik maddelere ayrıştırarak madde döngüsünde de önemli bir rol oynuyorlar. Yeryüzünde mantarlar ve diğer ayrıştırıcı canlılar olmasaydı eğer sadece sineklerin ölüsü dünyayı her yıl bir buçuk santim kaplardı diyorlar. Dolayısıyla çok önemli bir görev bu. Antibiyotik ve bazı ilaçların üretiminde mantarlardan faydalanıyoruz. Bu küf mantarları, tabii doğal küften bahsediyorum. Evdeki küflü olmayan peynirin tezgahta küflenmesinden bahsetmiyorum. Bunlar antibiyotik yapımında kullanılıyor ve son derece faydalı. Yöresel olarak da küflü peynir, küflü çökelek tüketiliyor biliyorsunuzdur.
E, maya mantarları ekmeğin kabarmasında ve bira yapımında görev alınıyor. Yani evde kullandığımız hamur mayası olan maya mantarı. Mantarlar birçok bitkinin en büyük yardımcısı. Bitkinin köklerini arkadaşlar iplik gibi, mesela şunun kök olduğunu düşünün. Böyle iplik gibi bitki köklerini sarıyorlar ve bitkinin topraktan daha fazla su ve mineral çekmesine yardımcı oluyorlar. Bunlara mikoriza deniyor. Bitki ve mantar birlikteliği mikoriza olarak isimlendiriliyor. Mantarlar ağaç gövdelerinde, nemli ortamlarda, taşların üzerinde ve organizmaların dokularında yaşayabilirler. Maya mantarları, şapkalı mantarlar ve küfler bu alemin örneği. Bakın maya mantarı hamurun mayalanmasında var. Şapkalı mantar normal yenilen mantarlar. Küf mantarları da e, küf e, oluşumunu sağlıyor. Ancak bütün küfler zararlı değil. E, neyin faydalı neyin zararlı olduğunu bilemeyeceğimiz durumlarda küflü besinleri kesinlikle tüketmemiz lazım. Şapkalı mantarlardan da mümkün olduğunca böyle bilmediğimiz türlerden e, uzak duracağız. Maya pardon, e, kültür mantarı kullanmaya çalışacağız. Evet faydalı ancak bilmediğimiz mantarı tüketmiyoruz. Ölümcül bir zehirlenmeye sebep olduğunu unutmayalım. Evet, devam edelim. Diyor ki yukarıdaki olayların hangilerinin gerçekleşmesinde mantarlardan yararlanılır? Topraktan su ve mineral alınmasında bitkiye yardımcı olma, mikoriza birlikteliğinden bahsediyor. Ekmeğin kabarmasında arkadaşlar maya mantarından bahsediyor. Ekmek kabarmasında maya mantarları bize yardımcı olur. İlaç üretiminde antibiyotik vesaire de küf mantarları bize yardımcı oluyor. Onu da aldık. Cevabımız E seçeneği. Mantarlar hangilerinde yaşayabilirler? Mantarlar ağaçların gövdelerine tutunmuş olarak yaşayabilirler. Nemli ortamlarda veya canlının üzerinde, dokularında, biz bunlara ne diyorduk? Parazit mantarlar. Mesela ayakta, saçta vesaire yaşayabiliyorlar. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Yukarıda verilenlerden hangileri mantarlar alemine girmez diye soruyor. Maya mantarları arkadaşlar ve küf mantarları, bir de ne vardı? Şapkalı mantarlar. Ne yok? Cıvık mantarlar yok. Cıvık mantarlar hangi alemde? Protista aleminde. Cıvık mantarlar. İki tane önemli mantardan farkı var. Birincisi çok çekirdekli çok çekirdekliler. Ee, bizim normal bildiğimiz mantarlar da çok çekirdekli olabiliyorlar. Ama bunlar hep çok çekirdekli. Ve arkadaşlar bunların kitin hücre duvarı yok. O yüzden onları mantarlar alemine almıyoruz. Cevabımız yalnız iki. Bir başka örnek, kültür mantarları verilenlerinden hangileri yönünden zengindir demiş. Mantarlar protein bakımından zengindi. Yağ ve karbonhidrat değil. O yüzden hatta ete yakın e, bir besin. Vejetaryenler çoğunlukla et yerine mantar veya e, bitkilerden e, yeşil mercimek, barbunya gibi protein oranı yüksek besinleri tercih ediyorlar. Cevabımız A seçeneği. Şimdi testlere başlıyorum. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.